Alo?
Merhaba Ferhunde Hanım.
Merhaba Can Bey, nasılsınız?
Davadan vazgeçtiğinizi öğrendiğimden beri pek iyi değilim. Çok canım sıkıldı.
Kusura bakmayın, haber verecektim, vaktim olmadı.
Dilekçeyi vermeden önce haberdar edecektiniz. Verdikten sonra değil.
Biliyorum ama bazı durumlar oldu, mecbur kaldım.
Onları da önce benimle paylaşacaktınız. Meslektaşımın karşısında zor duruma düşürdünüz beni.
Hay Allah, üzüldüm.
Bu şartlarda size vekalet edemem. Kendinize başka bir avukat bulun.
Şevket ne olacak?
Onu savunacağım. Ama artık siz müvekkilim değilsiniz.
Öyle olsun. Yine de her şey için teşekkürler. İyi günler.
Size de.
Hadi çabuk. Servis kalkacak.
Tamam, geliyorum.
Sen hangi serviste gidiyorsun?
Ben servise binmiyorum.
Arabayla mı geliyorsun?
Hayır. Ya prensip olarak binmem ben servise. Bütün personel aynı yerde, hoşlanmıyorum. İyi akşamlar.
Canımın içi. Ben fena kapışacağım bununla, görürsün.
Alçak dağları o yaratmış sanki. Sinir.
Hı.
Hadi.
İyi akşamlar.
Size de. Levent Bey öğleden sonra hiç görünmedi.
Toplantısı vardı dışarıda.
Siz de biraz nefes almışsınızdır.
Nerede? Onun sekreteri olup nefes almak mümkün mü? İşte yine arıyor. Alo? Buyurun Levent Bey. Tabii bir saniye. Kağıt var mı kağıt? Yarın akşam için. Kaç kişilik? Neresi dediniz? Tamam. Tamam Levent Bey. Hemen yapıyorum. İyi akşamlar. Görüyorsunuz işte. Döneyim ben şu rezervasyonu yapayım hemen. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
İyi akşamlar.
Size de.